Kim yarini sorarsa ay le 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 vay le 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 vay le le yar. Odur birincileri ağam yar can kurban. Kim yarini sorarsa ay le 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 vay le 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 vay le le yar. Odur birincileri ağam yar can kurban. Ay doğar Bedir Allah, vay le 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 vay le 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 vay le le yar. Bu sevda nedir Allah, ağam yar can kurban. Ya benim muradımdır, ay le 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 vay le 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 vay le le yar. Ya beni öldür Allah, ağam yar can kurban. Ya benim muradım ver, ay le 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 vay le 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 vay le le yar. Ya beni öldür Allah, ağam yar can kurban.
Pişmişi, istemem çok içmişi, sevmedim seni valla, unutalım geçmişi, sevmedim seni billah, unutalım geçmişi. Ah bu kızlar yaramaz, beni böyle anlamaz. Ah bu kızlar yaramaz, beni böyle anlamaz. İnsan deli de olsa Malatya'dan kız almaz. İnsan deli de olsa Hekimhan'dan evlenmez.
Bunu koyacağım üstüne kozları üstüne
O ben
Esmerdir hep kızları, açılırlar yazları. Esmerdir hep kızları, açılırlar yazları. Huri melek olsa da çekilmiyor
şimdi dağda ateş nasıl yakılır değil mi?
İyi giderse bu. Hatta çakmak da olmayabilirdi. Taşı taşa sürerek
Yapabilir mi öyle? Olmasaydı.
mecbur kalırsa yapardık. Çakmak taşı bulur.
Hiç yaptın mı?
Kav yapardı. Ben yaptım. Davar, davar giderken yaptım. Ama şey yanımda kav alıyordum. Kav, kavak ağaçlarının üstünde şey var.
Çürümüş şey.
Mantarla başka bir, bir otun birleşimi var. Ona ikisi birleşiyor, şey oluyor. Kav dediğimiz ateş tutuyor. Kavı araya koyuyorsun, he, çürüyor.
Çürüyor.
İki, ta, bir, bir şöyle demir parçası var. Onu o kavı arasına alıyorsun. Çakmak taşını vurduğu zaman en ufak bir şey de zaten hemen kav tutuyor. Ondan sonra ateş devam ediyor. Çakmağa kibrite gerek yok. Ama onun yanında taşıyacaksın.
Evet hocam. Şu sarılar altın otu değil mi?
Altın otu şu anda görünen de onlar civan perçemi.
Hmm.
Civan perçemi var şu anda görünen ve şu dere kenarındakiler de kantaron. Şu anda burada yoğun.
Huri melek olsa da çekilmiyor nazları. Ah bu kızlar yaramaz, beni böyle anlamaz. Ah bu kızlar yaramaz, beni böyle anlamaz. İnsan deli de olsa Marpuan'dan kız almaz. İnsan deli de olsa Çırmıhtı'dan evlenmez. Geldiğin serin suyu, yarimin kötü huyu.
Akalım senin suyu, yarimin kötü huyu. Beni zincir zapt etmez, öldürür tatlı huyu. Beni zincir zapt etmez, öldürür tatlı huyu. Ah bu kızlar yaramaz, beni böyle anlamaz.
Hem yukarıda sığır kuyruğu var. Sarı kuyruğu.
Ah bu kızlar yaramaz, beni böyle anlamaz.
Altın otu şu tarafta görünüyor ta ileride. Sağda tepinin orada altın otu. Oradan başlıyor o tarafa doğru altın otunun merkezi
İnsan deride olsa, Malatyadan kız almaz. İnsan deride olsa, Doğanşehir'den evlenmez.
orada.